Merhaba sevgili ShiftDelete.Net izleyicileri. Avea'nın sponsorluğundaki teknoloji turumuzda işte alıştığımız bir markayı yeniden görüyoruz. Nokia. Peki Nokia akıllı telefonları Microsoft'a sattıktan sonra Mobil Dünya Kongresi'nde ne yapıyor dersiniz? Hemen sizlere bir ürün göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz Nokia'nın tableti. Nokia N bir isimli tablet sevgili izleyiciler. Bu tablet şu anda sadece Çin'de kullanılıyor. iki yüz elli dolar gibi bir fiyatı var. Dilerseniz bu tablete biraz yakından bakalım, biraz kurcalayalım. Çünkü çok beğendiğimiz bazı özellikler var. Bu özelliklerin başında Nokia'nın Android cihazlar için geliştirdiği Z Launcher isimli bir ara birimi var. Şu an bu ara birimi görüyorsunuz. Örneğin burada kamerayı açacaksanız baş harfini yazmanız yeterli. Ee, bu şekilde kullanabildiğiniz çok verimli bir ara birimi var. Bu ara birimin en önemli özelliği öğrenebiliyor olması. İşte diyelim ki sabah kalktığınızda e-postalarınızı okuyorsanız burada görmüş olduğunuz uygulamayı, e-posta okuyucusunu doğrudan ana ekrana yansıtabiliyor sevgili izleyiciler. Ya da akşam eve geldiğinizde oyun oynuyorsanız oynadığınız oyunu yine bu ekranda görebiliyorsunuz. Diğer uygulamaların tamamını da yine görebilirsiniz ama bu ana ekranın sizin hareketlerinizi öğrenerek size özel olarak yapılması, e, gerçekten bizi etkiledi. Dilerseniz bazı özelliklerini sizlere paylaşalım. Çok hafif ve iPad mini'ye çok benzediğini söyleyebilirim. Gerçekten ben bunu iPad mini zannettim sevgili izleyiciler. Şurada bir Apple logosu aradım. Ee, biraz benziyor. Ee, ama Nokia bu alanda kendi tasarımını zamanla ortaya çıkaracaktır diye de düşünüyorum sevgili izleyiciler. Çok hafif bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Ekranın çözünürlüğü beni etkiledi. Ama önce kameralardan biraz bahsedelim. Hemen görmüş olduğunuz ön kamera beş megapiksel çözünürlüğe sahip. Birazdan çektiğim fotoğrafları da göstereceğim. Arkada da bir kamera var ve bu kamerada flash bulunmuyor sevgili izleyiciler. sekiz megapiksellik bir de arka kamera var. Full H D video kaydı yapabiliyorsunuz. Dilerseniz, e, çektiğim fotoğraflara bakalım hep beraber. Hemen şurada. Bu benim kendimi çektiğim bir selfie'ydi. Onun dışında burada da Çinli arkadaşları çektim. Ee, bir tabletten beklediğiniz performansı alabiliyorsunuz. Ama beni asıl etkileyen şey bu ekranın çözünürlüğü. Çünkü iki bin kırk sekiz çarpı bin beş yüz otuz altı piksellik bir çözünürlük var. Yani Full H D'den bile daha iyi bir çözünürlüğü var sevgili izleyiciler. Ve ekran yedi nokta dokuz inçlik bir, e, genişliğe sahip. I P S bir ekran. E, bunun dışında biraz da işlemciden bahsedelim. Çünkü bütün uygulamaları sorunsuz bir şekilde çalıştırdık.
E, hız konusunda gerçekten hiçbir sorunumuz yok. Hatta şöyle yapalım. Bir sürü uygulama şu anda açık sevgili izleyiciler. Arka tarafta görüyorsunuz. E, bu uygulamalar arasında biraz dolaşalım. Örneğin tarayıcımızı açalım. Tarayıcımızdan gidip kameramızı açalım. Gördüğünüz gibi Nokia'nın donanımdaki başarısı N bir adlı tablette devam ediyor. İşte bu gücü veren işlemci platformuysa Intel. Intel'in altmış dört bit, e, mimarisine sahip olan Atom işlemcisi var. E, iki nokta üç gigahertzlik bir işlemci bu tablete şu anda güç veriyor sevgili izleyiciler. Cihazın iki gigabayt RAM'i olduğunu söyleyelim. otuz iki gigabaytta bir hafızası var ve bir yandan ben, e, bazı uygulamalar arasında da sizler için dolaşayım ki en azından, e, ara birim hakkında biraz daha bilgi sahibi olalım sevgili izleyiciler. otuz iki gigabaytlık bir hafızası olduğunu söylemiştim. Bataryası konusunda da yine oldukça başarılı. Çünkü beş bin üç yüz miliamperlik bir bataryası var ve kablosuz bağlantı seçenekleri konusunda da yine beğenimizi kazandı. Çünkü, e, Wi-Fi sekiz yüz iki on bir A C yani beş gigahertz bandındaki Wi-Fi'ye da yine bağlanabileceksiniz. Böylece daha hızlı, e, bir internete kavuşmuş olacaksınız sevgili izleyiciler. İşletim sisteminin Android beş sıfır olduğunu söyleyelim. E, ve Android beş sıfırla beraber, yani Lollipop'la beraber bir de kendi Launcher adını, Z Launcher adını verdiği o ara birim var. Öğrenen ara birim var. Dilerseniz siz de Google Play Store'dan Nokia Z Launcher'ı indirerek deneyebilirsiniz sevgili izleyiciler. Buradaki yetkililerle konuştum. Ee, aslında bir yandan da çok heyecanlı olduklarını fark ettim. Nokia küllerinden doğuyor izlenimini veriyor. Hem buradaki devasa standı görüp hem de, e, şimdilik Çin'de sattıkları bu ürünü çok heyecanlı bir şekilde anlattıklarını görünce, e, ne yalan söyleyeyim bu heyecana ben de ortak oldum sevgili izleyiciler. Birkaç da soru sordum. Dedim, e, buradaki ürünü ne zaman Türkiye'de görebileceğiz? Bu arkadaşlarımız dediler ki şu an sadece Çin'de biz bu ürünü satıyoruz. Ama Çin'in dışına da yakında duyuracağız. Daha da başka bir bilgi veremiyoruz dediler. iki yüz elli dolara şu an duyurulan fiyatı ama Türkiye fiyatı vergilerden sonra ne olur bilmiyoruz ama sevgili izleyiciler, e, gerçekten beğendiğim bir ürün Nokia N bir ve Z Launcher açıkçası beni biraz daha etkiledi. Ee, hem Z Launcher hem de Nokia'nın donanımdaki başarısı birleşince ortaya gerçekten ilginç bir cihaz çıkmış ve Nokia belki de küllerinden yeniden doğacak. Avea'nın sponsorluğundaki teknoloji turumuz Barcelona'da devam ediyor sevgili izleyiciler.